Kanatsız Uçuş'tan merhaba sevgili seyirciler. Tamer Atsan'la beraber bu hafta bir motosiklet test edeceğiz. Yanımızda efsanevi bir scooter var, Yamaha T-Max. Tamer, ilk bakışta bu güzel motor için neler söyleyeceksin?
Şimdi e, merhaba Muratçım. Çok kısa şöyle özelliklerinden bahsedersem, e, iki silindirli, dört zamanlı, beş yüz altmış iki santimetre küp hacminde, e, kırk altı beygirlik, e, güç üreten bir makine bu. E, üzerinde alüminyum hafifleştirilmiş bir şasi var. Toplam ağırlığı iki yüz yedi kilo, on beş litrede yakıt deposu var. Aşağı yukarı dört nokta sekiz beş litre yüz kilometrede yakıt harcıyor ki böyle hacimli bir, e, motosiklet için gayet normal bu. Şöyle özetlersem bugüne kadar kullandığım, e, scooterlar içinde en dinamik, en konforlu, en heyecan verici scooter budur.
Aerodinamisini nasıl buldun?
E, mükemmel, mükemmel. Görüntüsü zaten tam bir köpek balığını andırıyor. E, müthiş bir aerodinami var ve hiçbir şekilde, e, uzun yolda bile insanı yormuyor.
Peki bu diğer skuterlara göre biraz daha büyük, biraz daha hacimli. Tabii ki ağırlığı da ona göre biraz daha fazla. Bunu diğer skuterlara göre kullanmak daha mı zor? Onu nasıl değerlendireceksin?
E, şöyle söyleyeyim, bu esasında, e, T-Max bana biraz daha büyük motosiklet kullanıyor hissiyatını verdi ama kullanması inanılmaz kolay ve bir o kadar da zevkli. Özellikle, e, şehir içi manevralarda ve trafikte çok dengeli. E, yavaş giderken bile iki ayak üzerinde çok rahat durabiliyor makina. Dolayısıyla kullanması son derece, e, keyifli ve, e, kolay.
Yani güven verdi sana.
Güven, e, verdi, çok güven verdi. Özellikle, e, virajlarda, e, çok dengeli, yol tutuşu çok iyi. Frenlerini, e, gerçekten çok emniyetli yapmışlar. A B S çok iyi çalışıyor. E, şunu denedim seninle birlikte yolda gelirken. Çok yüksek süratte bile, e, giderken fren ihtiyacı olduğu zaman sıktın mı resmen zınk diye duruyor makina.
Hı hı.
E, bir de bunun tersi, hani yine bu da güvenle alakalı bir şey. İhtiyacın varsa bir sollama yapacaksan gazı açtığın zaman da tam tabiri caizse roket gibi fırlıyor altından.
Peki hazır böyle virajlar, işte gazlama, fren demişken konforunu nasıl buldun T-Max'in?
Konfor tabii ilk şeyden başlıyor bana göre, süspansiyondan başlıyor. Çok güzel bir süspansiyon sistemi var. Ee, yolu hiçbir şekilde hissetmiyorsun ki bu orman yollarından gelirken çok çukurlara girdim çıktım. Yani hiçbir e, sarsıntıya maruz kalmıyorsun. Bir kere titreşim yok makinede. E, bu da çok iyi. Konfor unsurlarına bakacak olursak mesela e, gerçekten çok e, oturuş pozisyonu çok rahat. Sele e, çok yumuşak ve konforlu. yüz otuz beş e, milimetrelik elektrikli ayarlanabilir bir ön cam var bu makinenin üzerinde. E, şöyle bir istersen gösterebiliriz bunu.
Evet, hazır buraya gelmişken buradaki e, enstrümanlara da biraz değinelim.
Evet.
E, çünkü çok şık duruyor ve biraz scooter'ın ötesinde bir özelliğe sahip.
Evet. Gördüğün gibi elektrikli cam, yani yolda giderken herhangi bir e, durup ayarlamaya gerek kalmaksızın elektrikli bir şekilde bunu ayarlayabiliyorsun.
Hı hı.
Bunun dışında e, bir özelliği e, elcik ısıtma var.
Evet, soğuk günler için.
Soğuk günler için bastığımız zaman üç kademeli elcik ısıtma var.
Hı hı.
Bu da çok e, önemli bir özellik ve bu hep esasında büyük motosikletlerde olan özellikler.
Hı hı. Hı hı.
Bir diğer özellik e, koltuk ısıtma var.
Koltuk.
Gördüğün gibi bu da üç kademe.
Evet.
Yani kışın hiçbir şekilde üşümezsin bu makinede.
Evet. Evet.
E, bunlar tabii çok artıları. E, güzel bir depolama alanı var.
Evet.
Orayı da gösterebiliriz.
Orayı da göstereyim. Şimdi şey çok güzel. Şu anahtarsız çalıştırma özelliği olduğu için depoyu ve yakıt tankını bir düğmeyle rahatça açıyorsun.
Evet. Bir düğmeyle açabiliyorsun.
Ben koltuğa baktığımda şu bir kere burası çok rahat bir oturma alanı sürücü için.
Evet.
Arkada da yolcu için yine güzel bir oturma alanı var.
Doğru.
Daha yukarıda konumlandırılmış. Burada tutma yerleri de var. Şu an bunda çanta yok. Ama istersek biz buna yan çanta, arka çanta da takabiliyoruz, değil mi?
Şöyle bu tip e, scooterlara yan çantayı e, çok e, hem şık durmuyor hem çok önermiyoruz.
Hı hı.
Ama e, top case dediğimiz, yani şu sissy barı kaldırıp buraya bir top case konabilir.
Arkaya. Hı hı. Evet.
elli e, santimetre küplük oldukça büyük bir top case konabilir.
Hı hı. E, ben diğer özelliklere baktığımda da yine bu krom detaylar e, gerçekten Tech Max'te çok şık duruyor.
Çok şık, gerçekten çok şık bir makine.
Burada el freni var. İstersen biraz ona değinelim.
Evet, yani yokuşta vesairede bir yerde kaldığınız zaman bunu bu şekilde açarsanız e, arka freni tutuyor ve hiçbir şekilde motor bir, bir tarafa kaymıyor.
Hı hı.
Ben bir de bunun anahtarsız çalıştırma özelliğini sevdim. Çok rahat anahtar cebinizde açıyorsunuz, kontağı çalıştırıyorsunuz. Ayrıca bir de şurada bir gözü daha var. İşte ufak tefek eşyalarınızı, anahtar, telefon, ıvır zıvır ne koymak istiyorsanız buraya koyabilirsiniz.
Saklama alanı.
O da güzel bir özellik. Aydınlatmaları nasıl buldun?
Ee, scooter üzerinde, T-Max üzerinde entegre L E D aydınlatma sistemi var.
Hı hı.
Hem farlar hem sinyaller e, tamamen L E D e, olarak e, dizayn edilmiş. E, bu tabii hem bizim e, akşamüstü dışarıyı görmemiz, gece sürüşlerinde dışarıyı görmemiz, hem de hep konuştuğumuz gibi senle özellikle dışarıdan bakan birinin e, bizi algılamasını e, çok güçlendiriyor.
Hı hı. Hı hı. Görülmeyi. Son olarak bu motoru kullandın. Tavsiye eder misin?
Elbette ki tavsiye ederim. Hani fiyat, kalite vesaire onlara girmiyorum ama kalite on numara. Tabii burada şu, şuna bakmak lazım. Ee, bu makina T-Max esasında e, iki işi bir arada yapıyor. Yani hem şehir içindeki dolaşmalarını, işe gidip gelmelerini hem de uzun yola, istediğin kadar uzun yola çıkabilmeni sağlıyor. Altını çizelim, off-road yapmayacaksan.
Senin yaz döneminde motosiklet kullananlara e, ne gibi tavsiyelerin olacak? Nelere dikkat etsinler? E, nasıl bir sürüş sergilesinler?
Evet, yani yaz geldi e, ve maalesef şunu görüyorum. E, sıcakla birlikte insanlar kaskları, montları, yani o temel olarak saydığımız beş ekipmanı bırakmaya başladılar. Özellikle kaskı takmayan birçok insan görüyorum. Bu ekipmanlar bizi soğuktan korumak için değil, darbeden korumak için varlar. Dolayısıyla her daim mutlaka bu ekipmanların özellikle kask başta olmak üzere kullanılmasını özellikle rica ediyorum. E tabii hep seninle de konuşuyoruz. Algılarımız açık olsun ve motosikletimizi emniyetli bir şekilde sürelim.
Evet, Kanatsız Uçuş'un sonuna geldik ama sen istersen bir tur at. E, seni bir motor üstünde de şöyle bir e, görelim.
Evet.
Ondan sonra da bu bölümümüzü noktalayalım.
Memnuniyetle.
İlerleyen bölümlerimizde yine yeni modellerle beraber olacağız.